Herkese selamlar. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir revani tarifiyle sizlerle beraberim. Alışılmışın dışında revaninin şerbetini bugün sütle yapacağım arkadaşlar. Muhakkak denemenizi isterim. Gerçekten çok güzel bir lezzeti oldu. Şimdi revanimizin hamurunu hazırlayarak tarifimize başlayalım. Malzemelerin listesini sizlere videomun açıklamalar bölümünde yazmış olacağım. Oradan tarif için kullandığım tüm malzemeleri görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben malzemelerimi karıştırma kabımın içinde karıştırıyorum. Burada dikkat etmemiz gereken şey yumurtanın ve şekerin beyaz bir köpük haline gelinceye kadar güzelce çırpılmış olması gerekiyor. Biliyorsunuz kek yaparken de pasta yaparken de ya da herhangi bir bu tarz hamurlu tatlı yapacağınızda mutlaka şeker ve yumurtanın güzel çırpılmış olması lazım. Şimdi tabanını hafifçe yağlamış olduğum büyük boy borcamın içine revanimin hamurunu döküyorum. Önceden 180 derecede ısıtmış olduğum fırınımda revanimi güzelce pişmesi için göndereceğim. Fırınınızın pişirme ayarına göre altının ve üstünün iyice piştiğinden emin olmanız gerekiyor. İsterseniz aynı revaninin hamurunu normal şerbetli olarak da hazırlayabilirsiniz. Ama dediğim gibi ben bugün alışılmışın dışında süt şerbetli revani yapıyorum. Kullanmış olduğum sütlü şerbetim için 4 su bardağı süt, 1,5 su bardağı da toz şeker kullandım arkadaşlar. Şekerin iyice sütün içinde erimiş olması gerekiyor. Eğer vaktiniz yoksa sütü hafifçe ılıtabilir ve şekerin hızlıca erimesini sağlayabilirsiniz. Daha sonra sütü soğutup şerbet olarak kekimizin üstüne alabiliriz. Revaniyi fırından çıkardıktan sonra bir 5 dakika ilk sıcağının çıkması için beklettim. Daha sonra şerbetini döküyorum. Şerbetini çektikten sonra da buzdolabında yaklaşık bir yarım saat dinlendirdikten sonra artık revani dilimleyip servis edebiliriz arkadaşlar. İçi bol şerbetli, gerçekten müthiş bir lezzet çıktı ortaya. Hem sütlü hem hamur işi hem de çok hafif bir tatlı, denemeye değer diyorum.
Eğer
Videomu buraya kadar izlediyseniz ve tarifimi beğendiyseniz öncelikle kanalıma destek olmak için abone olmayı lütfen unutmayın. Ve tarifim hakkında bana yorum yazarsanız da çok memnun olurum. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.